E, merhaba öncelikle. Adım Arif Aşin. E, biz Sarayköy'den gelip gidiyoruz. Serbest meslekle uğraşıyorum. Yani hemen hemen ortalama bir senedir Çamlık Spor Kulübü'ne geliyoruz Sarayköy'den.
Buradaki çalışmaları nasıl buluyorsunuz? Bir yılda neler yaşadınız?
Tabii şimdi buradaki çalışmalar e, biraz daha hocalardan veya şeyden kaynaklanan daha profesyonel. E, çocukların gelişimi açısından çok önemli yani.
Bir yılda ne değişti çocuğun hayatında sizin gözlemlediğiniz kadarıyla?
Şimdi bir yılda neler değişti? Aslında çok şey değişti. Çocuğun futbol olan sevgisi, spor olan sevgisi ve biraz daha bu işi yapmak istemesi. Mesela önceden biz başka kulüplerde denedik ama çocuk soğuktu, yani istemiyordu futbol oynamayı. Ama bu kulübe geldiğimizden beri gayet isteyerek, yani arzulayarak ve belli bir yere gelmeye çalışarak, yani artık hedefleri de değişti. Yani belli bir noktaya gelme çabasında. İnşallah hani bir de bir çocuğun illa futbolcu olup olmayacak diye bir şey yok. Ee, çocuklarımız spor yapsın, sporla ilgilensin. Bu basket olur, futbol olur, başka bir şey olur. Ama yeter ki spor yapsınlar, kötü alışkanlıklardan, kötü arkadaşlardan uzak dursunlar. Sonuçta spor yapan çocukların çoğu belli bir şekilde her şeyden, yani kötü olan her şeyden uzak dururlar.
Mücadele ruhu kazanıyorlar.
Tabii mücadele ruhu, <clears throat> çalışma, e, vücudu için de çok faydalı. Yani spor sadece zaman geçirme şeyi değil, vücut gelişiminde de çok önemli yani. Yani onun, onun için yani spor yapmalarını çocukların her zaman tavsiye ediyoruz. Hangi dal olursa olsun
Ama bir spor dalı yapsın diyorsun.
bir spor dalı yapsın.
Peki Çamlık Futbol Kulübü'nün diğer velilere de tavsiye eder misiniz?
Tabii yani tavsiye ederim, hem şiddetle tavsiye ederim çünkü dedim ya biz Sarayköy'den buraya boşuna gelmiyoruz yani. Burada bir şeyler görmesek, bu e, Çamlık Spor Kulübü'nün kalitesini görmesek, yani niye Sarayköy'den buraya gelip gidelim ki haftada üç gün dört gün. Ama e, Çamlık Spor Kulübü bence hani denizde getirebilecekleri en iyi kulüplerden birisi. Ben bana göre en iyisi. E, yani Çamlık Spor Kulübü şu anda benim gözümde bu işi en iyi yapan kulüplerden birisi.